Evet arkadaşlar, işte bugün Samsung P5110 cihaz arkadaşlar tablete nasıl custom ROM ile arkadaşlar Android 7.1.2 atabiliriz onu göstereceğim. Tabletimiz burada bakın. Şurada ben daha önce bunu güncellemiştim. 4 şurada 4.2.2'ye kadar yükseltmiştim arkadaşlar. Fakat daha bundan yukarısı yok. Şimdi bu tabletimizi arkadaşlar yeni bir custom ROM vasıtasıyla 7.1.2'ye kadar yükselteceğiz. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar 3 tane dosyaya ihtiyacımız var. Bakın şurada hepsini verdim ben. Bu dosyaların linklerini videonun altına atacağım arkadaşlar. Siz de oradan indirip kullanabilirsiniz. Peki nasıl yapacağız? Şimdi Odin programımız var. Bir tane TWRP'miz var. Bir de Omni ROM'umuz var. Burada arkadaşlar Odin programı vasıtasıyla tablete TWRP yükleyeceğiz. Ve TWRP yükledikten sonra arkadaşlar TWRP yükledikten sonra Omni ROM'u TWRP vasıtasıyla tablete kuracağız. Şöyle tabletimi göstereyim ben size tekrar. Şöyle açıktı tabletim. Şurada açık, evet, tabletimiz bu. Model bilgilerini buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada ayarlar bölümünden tekrar gösteriyorum ben size. Cihaz hakkında bakın. P5110 cihaz 4.2.2'ye kadar yükseltilmiş. Şimdi yapacağımız şey şu. Odin programımızı çıkartalım. Dediğim gibi dosyaların linkini videonun altına vereceğim. Bakın Odin programının altına aldım. Şuraya TWRP'mi de çıkartıyorum. Arkadaşlar bunu da bunun altına aldım. Bir de Omni paketimizi bakalım. Çıkartmamıza gerek yok arkadaşlar. Onu şöyle yapacağız. Önce tabletimizi şöyle ana ekrana geliyorum. Tabi bilgisayarıma giriyorum. Bakın burada şu an tablet görünmüyor. Şöyle özellikler bölümünden bir girelim bakalım. Aygıt yöneticisinden. Bakalım şurada görüyor onu. Bazen bu şekilde görebilir arkadaşlar. Buna çift tıklayın, sürücüyü güncelleştir deyin. Şöyle en alttakini seçip ortadakini seçmeniz yeterli. Bakın şu an gelmiş olması gerekiyor. Tabletim geldi. Buna giriyorum. Tabletimin içine girdim. Bakın şu Omni ROM'u tabletin içine bırakıyorum. Açayım şöyle bir görelim dosyalar bölümünden attığımız ROM'u. Bakın dosyalara giriyorum.
Storage Emulated 0. Bakın en üstte tabletim attığım yazılım en üstte. İçine attığım, yani depolama bölümüne koyduğum yazılım arkadaşlar en üstte gözüküyor. Şimdi yapmamız gereken TWRP yüklememiz. Bunun için tabletimizi kapatıyoruz. Kapat dedim. Tamam dedim. Kapattıktan sonra Odin programımızı çalıştırıyorum. Şöyle 3.14 4'ü çalıştırdım. OK dedim. Bunu bu tarafa aldım. Bunu kapattım. Bakın şöyle TWRP'miz burada. Recovery'miz burada. Şöyle buradan TWRP dosyasını seçeceğiz arkadaşlar. Şurada AP bölümünden masa üstünden bakın TWRP imajı seçiyorum. TWRP imajı açmıştık ama gerek yokmuş arkadaşlar açmamıza. Şu TWRP imajı direkt seçebiliyoruz. Onu seçtim. Bakın bu şekilde geldi. TWRP imajı buradan seçtik. Şimdi tabletimizi download modu alacağım. Şöyle önce kablomu çıkartıyorum. Şurada ses kısmı arkadaşlar. Ses kısmı ve power tuşunu ikisine birlikte basacağım. Önce bir şarj ekranımız gitsin diye bekliyorum. Gitti. Bakın şöyle bastım. Bakın bu şekilde bir ekran geldi. Volume up iptal etmek, volume down devam etmek anlamında. Volume up diye volume down deyip devam ettim arkadaşlar. Ve download ekranımız geldi. Burada kablomu tekrar takıyorum. Bakın COM22 olarak burada gördü. Her şeyi seçmiştik. Tabletimizi bağladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi COM22'de gördü. Dosyamızı da seçmiştik. TWRP dosyasını direkt seçtim arkadaşlar. Buna gerek yok. Direkt TWRP dosyasını tar şeklinde seçtim. Burada AP bölümünden tabi seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü AP bölümünden seçmek zorundayız. Bootloader, CP ve CSC bölümünden seçemezsiniz. AP bölümünden seçmelisiniz ki o bölüme yazsın. Arkadaşlar bu diğer bölümlerden seçmeyin. Sadece AP bölümünden seçiyorsunuz. Ondan sonra her şeyimiz tamam. Download olarak aldık cihazımızı. Start tuşuna basıyorum. Bakın sadece recovery bölümünü yazdı ve cihazımı resetledi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi TWRP ekranımız geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız açıldı. TWRP'miz açıldı. Burada bazı tabletlerde arkadaşlar TWRP ekranı hemen gelebiliyor. Bazı tabletlerde biraz geç geliyor. Yeter ki gösterdiğim şekilde ses kısmı ve ses arttırma ve power tuşlarının ikisine burada basarsanız sıkıntısız bir şekilde gelecektir. Şimdi ileri doğru alıyorum. Bakın burada install wipe, backup, restore, mount setting, advanced reboot bölümleri var. Şurada önce wipe'a giriyoruz arkadaşlar. Bir wipe yapıyoruz. Şöyle.
Sonra bekliyorum. Tekrar ana ekrana geleceğim. Şöyle tekrar ana ekrana geleceğim. Şuradan geri tuşuyla. Install bölümüne geliyorum. Bakın burada Omni Wi-Fi var. Onu seçiyorum. Seçtim. Kurulum için ileri doğru diyorum. Ve kurulumumuz başladı. Gördüğünüz gibi Omni'nin logosu çıktı. Kurulumumuz devam ediyor. Evet. Kurulumumuz bitti arkadaşlar. Burada şunu Wipe Cache Dalvik'i tekrar seçiyorum. Tekrar siliyorum. Ondan sonra Reboot System Now diyorum. Tekrar ileri doğru ittim. Ve kurulumumuz tamamlandı. Şu an tabletimizin açılmasını bekliyoruz. Tabletimiz açılacak arkadaşlar. Ondan sonra Android 7.1.2 olarak çalışacak. Evet. Gördüğünüz gibi ROM'umuz kuruldu arkadaşlar. Cihazımız açıldı. Yeni bir ekran, farklı bir ekran çıktı. Bakalım Android versiyonumuzu bir kontrol edelim. Şöyle yukarı doğru itiyorum. Bakın burada ayarlar bölümü var. Ayarlar bölümüne girdim. Aşağı doğru geleceğim. Bakın şurada About Tablet diye değil mi söylemiş. Şöyle bakın 7.1.2 olarak şu an tablet versiyonu oldu. Android versiyonu. Dilimizde Türkçe yapalım. Ayarlar bölümüne tekrar gelelim. Ayarlar bölümüne girdim. Bakalım neredeydi dil. Evet, Language ve Input bölümüne geldim. Language'e girdim. Language and Input bölümüne girdim. En üstte Language diller var. Bakın sadece İngilizce var. Add Language diyorum. Buradan Türkçeyi seçeceğim.
Buradakini kaldırıyorum İngilizceye ya da aşağı alıyorum arkadaşlar. Tekrar geri geliyorum. Bakın zaten Türkçe olarak geldi. Bu şekilde arkadaşlar dilimize Türkçe yaptık. Basit bir şekilde ROM'umuzu yüklemiş olduk. 4.0.4'ten 7.1.2'ye çıkardık tabletimizi arkadaşlar, artık rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu kadar basit bir işlem. Gösterdiğim yerlere, dosyalara ve arkadaşlar yapmanız gereken işlemlere dikkat ederseniz hızlı bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Eğer bir sorun olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.